Evet arkadaşlar, ben Ali Efe, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün arkadaşlar biz evde bildiğiniz üzere elektrikle yani klimayla ısınıyoruz arkadaşlar. Elektrik paraları acayip can yakıcı seviyelere çıktı şu an. Yani bize açıkçası 700 lira bir fatura geldi. Bu faturayı biraz daha düşürmek için elimden gelen bütün gayreti sarf ediyorum. Arkadaşlar şimdi klimacılar klimayı monte ederlerken şu kadarlık bir açık oluyor. Bu açıktan da bayağı bir enerji kaybınız oluşuyor arkadaşlar. Birinci, tasarruf etmek istiyorsanız arkadaşlar 3 günde veya da bir haftada bir iç panelin yani iç ünitenin filtrelerini temizleyeceğiz arkadaşlar sürekli. Sürekli bir şekilde. Bu vazgeçilmez. Ayda bir falan şöyle göstereyim. Şöyle görüyorsunuz. Ben bunları süpürgeyle, nerede süpürge götürmüşüm? Götürmüşüm arkadaşlar. Süpürgeyle temizlemeniz gerekiyor arkalarındaki tozu yani. Daha rahat bir hava akışı olması için şu an gördüğünüz gibi tertemiz. Ve ben bunları da bu şekilde elimde şunlardan vardı arkadaşlar. Bunlarla sarıp izole edeceğim. Ki buradan da enerji kaybımız olmasın diye arkadaşlar. Bir tanesini yaptım. Size açmadan önce kameraya. Bu altındakini örnek olarak bıraktım. Biraz sonra bunu da sarıp arkadaşlar izole edeceğim. Bu sayede biraz daha enerji tasarrufu yapmış olacağız. Midea'nın daha sonra inceleme videosunu da çekeceğim arkadaşlar. Bir aylık daha faturanın gelmesini bekliyorum. Size daha sonra faturalarla beraber incelememi, uzun kullanım deneyimini ve kışlık performansını sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Şu ana kadar gayet memnunum arkadaşlar. Bizi yani -4, -5'lerde dahi çok az defroz yaparak yani günde 1-2 geçmeyecek şekilde defroz yaparak geçittirdi. Bu şu önümüzdeki ayın faturası da gelsin arkadaşlar. Ondan sonra inceleme videosunda, değerlendirme videosunda tekrardan görüşürüz. Ben şimdi bunu devam edeceğim arkadaşlar. Bunu saracağım. Biraz sonra sardıktan sonra tekrardan videoyu açarım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzelce sardık. Yani ikisi de mükemmel bir şekilde oldu arkadaşlar şu an. Normalde buraya elimiz değmiyor yani o derece sıcak oluyor. Böyle inverter cihazlarda arkadaşlar yaptığınız ufak değişiklikler dahi emin olun enerji sarfiyatınıza direkt yansır arkadaşlar. Çünkü bu cihazların çalışma mantığı yani o öbür inceleme videosunda size daha detaylı anlatacağım. Yani içerinin sıcaklığına göre BTU'yu değiştirebiliyorlar arkadaşlar. Inverter cihazların en önemli özelliği bu. Mesela 12.000 BTU, bizim bu cihazımız 12.000 BTU. Ama içeri ben mesela 26 derece set ediyorum. 26 derece yaklaştığı zaman bu tam kapasite çalışmıyor. Yani 12.000 BTU çalışmıyor. Farz edelim ki 4000 BTU'ya düşüyor. Yani bu da inanılmaz bir enerji tasarrufu sağlıyor. Buralarda bizim kaybettiğimiz sıcaklıklar o BTU'ları hep etkileyecek arkadaşlar. Biraz daha fazla yani içeri sıcak hava göndermek için biraz daha fazla çalışmış olacak. Onun için arkadaşlar yaptığımız bütün yalıtımlar gerçekten birebir faturamızı yansıtır arkadaşlar. Ama şöyle düşünün, diğer eski cihazlarda o kadar çok fark edeceğini düşünmüyorum. Çünkü onlar bir çalıştığı zaman direkt en yüksek BTU'dan çalışıyor. Yani direkt otofaz veriyor.
Onun için arkadaşlar onlardan fazla bir tasarruf sağlayacağını düşünmüyorum ama böyle yeni cihazlarda kesinlikle ve kesinlikle yansıyacağını düşünüyorum arkadaşlar. Dış ünitem tekrardan devreye girdi bu arada. Yani normalde burayı ben elime süremezdim ama şimdi bir ısı hissetmiyorum. İlla ki arkadaşlar yani ben burayı klipslerle yaptım. Elektrik klipsleriyle yaptım bunları. Kablolara bağladığımız klipsler bunlar arkadaşlar. Bu da boruların izolasyon malzemesi. Elimde vardı. Yani siz nereden bulacağım diye uğraşmayın. Elinizdeki bezi dahi sarsanız buraya. Üzerine bir bantla geçseniz. Korumaya alsanız arkadaşlar bu sizin için çok faydalı bir durum olur arkadaşlar. Buna yani emin olun. Yani bir bez dahi sarsanız burayı bir izole etmiş olursunuz arkadaşlar. Öyle açık bırakmaktan kat ve kat iyidir. Ne zamandır aklımdaydı. Bu zamana nasip oldu arkadaşlar. Şimdi pazar bugün. Evimde vaktim varken bunu da yapmak istedim. Aynı zamanda sayacımı da sardım. Havalar soğuk diye, donmaması diye. Onu da biraz sonra size gösteririm arkadaşlar. Durum böyle. Şu an bunun faydasını inşallah faturamızda göreceğiz yani. 10 lira 20 lira dahi olsa göreceğiz eminim arkadaşlar. Benim evde klima 7/24 çalışıyor. Hem de ufak çocuğum olduğu için, uyuşmaz olduğu için aynı odada yatıp kalkıyoruz. Yani faydasını çok çok göreceğimden eminim. Evet arkadaşlar. Kapağını takalım. Çalışmaya bırakalım arkadaşlar. Arkasını temizlediğim tozlara bakın arkadaşlar. Dış ünite tozu çok çeker. Onun için ayda bir temizlik yapmaktan fayda var arkadaşlar. Süpürge zor giriyor. Daha sonra bir de güzelce yıkama videosunu çekeriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sayacımızı da bu şekilde korumaya aldık. Bunu geçen hafta yapmıştım. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Vanasını açıp kapatmak için. Burada sünger var arkadaşlar. Borumu bu şekilde izole ettim. Ve bunu da bir daha sökmeyeceğim arkadaşlar. Şöyle sökülür takılır bir şey yaptım. Açıp sayacımı okuyabileceğim. Sonra tekrardan kapatacağım arkadaşlar. Bu şekilde harika bir şey oldu. Kesinlikle kışın donma falan yapmayacak artık. Gerçi buralarda donma falan çok olmuyor ama olsun. Koruma korumadır. Kanala abone olmayı unutmayın ha. Bak abonemizi hiç artmıyor. Ona göre. <laughs> Abone olmayı unutmayın ben. Ona göre. Evet arkadaşlar, kapattık. Gördüğünüz gibi güzelce. Şöyle arkadaşlar. Buralardan da hava almasın diye tekrardan sonlarından bir tane daha attım. Bu da borunun içine hava girmesin diye. Benim klima daha geçen sene takıldığı için izolasyonlar falan çok yeni. Ve dışarıdan da zarar görmesin diye bantı da çekili. Başka yerinde bir sorun yok arkadaşlar. Şu an çok güzel bir şekilde. İçim biraz daha rahat oldu arkadaşlar. En azından bu düşüncemi de atmış oldum. Şimdi uzaktan göstereyim arkadaşlar. Enerjimiz de burada, balkonumuz.
Hem iç üniteleri hem dış üniteleri direkt gidere veriliyor. Arkadaşlar yani şöyle bir şey de söyleyeyim size. Bunları eğer çürürse falan değiştirmenizi şiddetle tavsiye ederim. Çünkü arkadaşlar buraya damlar, burası fayans diye düşünmeyin. Buradan damladığı, buraya çiselediği zaman bu sizin içeri nem olarak gider arkadaşlar duvarınıza. Kesinlikle suyu gidere verin arkadaşlar. Gider yoksa dahi kova içinde falan doldurtturun. Yani kova içinde doldurtursanız yazın daha güzel olur. Bu suyu kullanmış olursunuz bağınızda, bahçenizde veya çiçeklerinizde. Bu da tabii ki bir tasarruf durumudur. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.